Evet arkadaşlar, bugün kendime burada bir oyuncak aldım. Burada kendime bir araba aldım. Burada da kendime bir villa aldım. Ve şimdi iyi izleyin. Parama bakın. Hiçbir şey olmadı. Her yerde durduğu gibi. Şu an sayalım. Yusuf, tutar mısın bunu? Tableti. Ve bana doğru çevir. Benim yüzüme doğru. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sayıyoruz. O 200 de varmış. Bak, 200 300. Matematikçiyiz bir de. 300. 310. İyi izleyin. Bu arada video atmaya daha yeni başladım. Abone olmayı unutmayın. 310, 320, 330, 340, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400. Şimdi iki tane beşimizi koyalım, 400 olsun. 400. 410. Burada da böyle bir paramız var. Hemen göstereyim. Bu da şimdi böyle 500 olarak. Şimdi burada 410, 4, 10'u çıkar 4'ten 400. 500, 600, 700, 800, 900, 910 etti. Evet. Parama bakın. Gide gide ben de böyle ayrıtıyorum. Hepinize bay bay.